Merhaba arkadaşlar. Fuzuli Türkçeci eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Muhammed Ergün. Sınava 20 gün kala size anlatım biçimleri, yani anlatım teknikleri konusunu anlatacağım. Umarım faydalı olabilirim. Evet, konumuza başlıyorum arkadaşlar. Herkese iyi dersler. Anlatım biçimleri teknikleri dediği zaman öncelikli olarak 4 kavrama çok dikkat edeceğiz. Açıklama, tartışma, öyküleme ve betimleme. Açıklama ve tartışma çok karıştırılır. Öyküleme ve betimleme çok karıştırılır. Nasıl ayırt edeceğiz? Ben bunları püf noktalarla size söyleyeceğim. İlk olarak açıklama nesnel bir anlatım olmak zorundadır arkadaşlar. Tartışmada soru cümlelerine dikkat edeceğiz. Öykülemede kurgu, yani diğer adıyla olay, betimlemede ise tasvir sanatının kullanılması. Yani paragrafı okuduğumuz zaman gözümüzde canlanacak. İlk olarak açıklama. Şimdi arkadaşlar, öğretme, bilgi verme amacıyla yazılan paragraflardır. Peki eğer öğretici ise bu didaktiktir. Zaten bunu biliyorsunuz. Burada yardımcı düşüncelerden en çok tanımlama kullanılır. Tanımlama nedir? Bakın örnek verecek olursak paragrafımı iyi dinleyin. Bir toplumun duyuş, düşünüş birliğini oluşturan her türlü yaşayış şeklidir kültür. Bakın ilk olarak paragrafıma girdim ve tanımlama yaptım. Daha sonra özelliklerini sıralayacağım. Kültür toplumun temel yapı taşıdır arkadaşlar. Toplumun kimliğini oluşturur. Bakın önce kültürün tanımını yaptım. Daha sonra özelliklerini sıraladım. Herhangi bir kurgu yok. Yer, kişi, zaman yok. Soru cümleleri yok. Direkt amacım size bilgi vermek. İşte bu tarz paragraflara açıklama paragraflar denir. Açık, net, sade bir dil kullanılır. Mantıken düşünün. Amacın karşındakine bir şey öğretmekse sanatlı bir dil kullanır mısın? Hayır, net şekilde anlatacaksın. Düz cümleler kullanılır. Devrik cümleler kullanılmaz. Söz sanatı, imge ve simgeye yer verilmez. Paragrafın ilk cümlesi tanım cümlesi ise bu paragraf açıklama anlatım tekniğinin kullanıldığı bir paragraftır. Direkt olarak işaretleyip geçebilirsiniz. Tartışma. Tartışmacı anlatım özelliği. Bakın, tez, antitez. Dikkat etmemiz gereken ilk nokta budur. Paragrafta bir görüş olacak ve bunun karşıt görüşü olacak. Eğer paragraf soru cümlesiyle başlıyorsa ve bu soru cümlesine cevap olarak karşıt bir görüş belirtiyorsa tartışma kullanmıştır. Hiç düşünmenize gerek yok. İşaretleyip geçebilirsiniz. Yazar kendi görüşlerini belirtir. O zaman öznellik hakimdir diyeceğiz. Eğer kendi görüşü belirtiliyorsa öznellik hakimdir. İki farklı görüş vardır ve anlatıcı kendi görüşüne karşı taraftakini çekmeye çalışır. Bana göre, halbuki tarafımca, bence gibi öznellik, bakın gene öznellik ifade eden kavramlar kullanılır.
Net, kısa, açık bir dil var ve kanıtlama, tanık gösterme yardımcı düşünceleri kullanılır. Zaten tartışmanın amacı da karşındakine bilgi vermek ve onu kendi görüşüne çekmektir. Tez, antitez olayını unutmayın. Soru cümleleri anahtar kelimemiz arkadaşlar. Soru cümlesi varsa tartışmacı. Örnek, gene bir örnek. Yazar eserde salt gerçeği mi yansıtmalıdır? Yoksa roman kahramanının duygularıyla mı hareket etmelidir? Bence ikisi de değil. Bakın, iki tane soru cümlesi kullandım ve yok, değil gibi kavramlara çok sık yer verilir arkadaşlar. Yok, değil gibi kavramlara tartışmacı anlatımda çok sık yer verilir. Çünkü sen karşı taraftakinin görüşünü onaylamadığını gösteriyorsun. Devam edelim. Öyküleyici anlatım. Öyküleyici anlatımda temel olan olaydır. Olayın diğer adı kurgudur arkadaşlar. Evet. Ve olayın etrafında yer, kişi, zaman vardır. Hatırlayın. Olay çevresinde gelişen metinleri. Roman, öykü, masal gibi. Bir romanı ele alacak olursak bir roman kahramanı vardır. Bu kahraman insan, hayvan olabilir. Hiç fark etmez. Olayın geçtiği bir yer vardır ve bir zaman dilimi vardır. Bunların hepsi hayal ürünü de olabilir, gerçek de olabilir. İşte eğer olay varsa, yani bir hareket, bir fiil, bir edim varsa arkadaşlar öyküleyici anlatım. Kurgusal bir hareketlilik içinde verilir. Sanatlı söyleyişler, mecaz ve yan anlamlar sık sık kullanılır. Sanatlı söyleyişler: teşbih, kişileştirme, teşhis, benzetme, istiare gibi edebi sanatlara öyküleyici anlatımda sık sık yer verilir. Peki, yan ve mecaz anlam. Kelimeler gerçek anlamlarından alınıp tamamen uzaklaştırılabilir. Gerçek anlamıyla kullanılabilir. Çünkü benim amacım okuyucuya bilgi vermek değil. Okuyucuya belli bir kurguyu aktarmak. Bu kurgu hayal ürünü de olabilir. Roman, öykü, masal dedik. Örnek verelim. Raskolnikov yürürken düşündü. Raskolnikov'u hatırlayalım. Dostoyevski'nin Suç ve Ceza adlı eserinden. Raskolnikov yürürken düşündü. Hem böyle yapıyorum hem de yaptıklarından korkuyorum. Evet, her şey insanın elindedir. Fakat insan korkaklığı yüzünden çok şeyi kaybedebilir. İnsanların en çok neden korktuklarını bilmek isterdim. Bakın, paragrafın ilk cümlesine dikkat edelim. Raskolnikov yürürken düşündü. Bir hareket var. Adam yürüyor ve yürürken de düşünüyor. Eğer ilk cümlede zaten bir hareket varsa öyküleyicidir. Hocam kısa yol ne? Tabii bunda da var. Arkadaşlar, paragrafta the, görülen geçmiş zaman ya da ek fiilin hikayesi kullanılmışsa bu paragraf öyküleyici anlatım tekniğiyle yazılmış bir paragraftır.
Betimlemeye geçiyoruz. Betimlemede soyut, somut varlıklar fark etmeden arkadaşlar kavramlar okuyucunun gözünde canlandırılır. Bir tuval hayal edin karşınızda. Ve benim size anlattıklarım bu tuvale aktarılacak, sizin gözünüzde canlanacak. Nasıl olacak bu iş? Bakın, betimlemede niteleme sıfatlarına özellikle çok dikkat edelim. Niteleme sıfatı neydi? İsme sorulan, nasıl sorusuna cevap veren sözcüklerdi. Dil bilgisinden hatırlayalım. Yemyeşil ormanlarıyla, masmavi deniziyle, tertemiz havasıyla, mis gibi çiçek kokularıyla Akdeniz sokaklarını unutmak mümkün mü? Bakın, duyu organlarına seslendim. Duyu organları. 5 duyu organımız: görme, tatma, koklama, dokunma, işitme. Eğer bir paragrafta betimleme yapılmışsa sizin duyu organlarınıza seslenerek anlatılan kavramın gözünüzde, kulağınızda, teninizde canlanması amaçlanır. Yan ve mecaz anlamlara sıkça yer verilir. Gözlem çok önemlidir. Eğer 100 temel eserden okuduklarınız varsa yazarlar betimleme yani gözlem yetenekleriyle sınıflandırılır. Örnek verecek olursak gene Balzac Vadideki Zambak eserinde Kontes'in gerdanlığını tam 30 sayfada betimlemiştir. Bu bir yetenektir. Okuyucunun gözünde en ince ayrıntısına kadar o gerdanın canlanmasını istiyor. Olay çevresinde gelişen metinlerde, roman ve hikayelerde sıkça kullanılır. Şimdi altın sarısı saçları küçücük başında oldukça düzgün bir şekilde kıvrılmıştı. Yumurta gibi yüzü bir kahya kadının kapkara elleri arasında ışığa tutulmuş saydam bir aydınlıktaydı. Okuduğum paragrafta altın sarısı saç, nasıl saç? Altın sarısı saç. Yumurta gibi yüz, nasıl yüz? Yumurta gibi yüz. Bakın gözünüzde canlanıyor ve sık sık niteleme sıfatı kullandım. Kahya kadının kapkara elleri. Eğer az önce okuduğum paragraftaki gibi bu okuduğum metin Gogol'un Ölü Canlar adlı eserinden alınmış bir metindir. Size okuduğum hiçbir metin arkadaşlar bir sorudan alınmamıştır. Hepsi eserlerden alınmıştır. Metinde sık sık niteleme sıfatları kullandım. Ve niteleme sıfatı kullanarak amacım sizin gözünüzde anlattığım kızın ve kadının canlanmasıydı. Tuval vardı. Tuval sizin zihniniz. Bense sanatçıyım. Zihninizde bu şekillerin varlığını hissettirdim arkadaşlar. Evet. Anlamadığımız yerleri lütfen yorumlarda belirtelim ki bir dahaki dersimizde onlara odaklanabileyim. Kendinize çok iyi bakın. Sınava kadar bütün paragrafı bitireceğiz arkadaşlar. Herkese bol şans.